Şükrü Batan.
Abi şimdi ben günlük Zafer Beki mi? He, Zafer abi. Abi bak böyle şeffafları attım içine. 10 kilo 100 gram. 100. Özcan abi bak şimdi. Bu renkli mavi renk. Tamamdır güzel insan. Bak abi bu var. Senin istediğin renk şu. Metin abi video çekmemin sebebi seninle alakalı değil. Bunu kargoya verdiğime dair. Evet, ortalama 17 kilo olarak baz alıyoruz. Böyle kiloluk var. Böyle sarı renk, kırmızı, mavi. Cumali kardeşim. Kolilerin hazır. Böyle böyle 13 kilo 160 gram. Kolilerin hazır. Abi bizim normal şöyle şu şekil koliler büyük yani.